Merhaba arkadaşlar, başta tonunu dinletmiş olduğumuz bu bağlama A2K36 modelli bir bağlamadır. Bu bağlama 7, 8, 9'lu yaşta minik kardeşlerimiz için idealdir. Onların kucağına tam oturması için idealdir. Tekneler küçüktür çünkü. Bir de do diyez ve re tonunda bağlama kullanmak istiyorum diyenler için idealdir. Re karar ya da işte sizin yanlış bildiğiniz re kesik bağlamalardandır arkadaşlar. Evet, bağlamamızın detayına girelim. A2K36 modelli dedik. Maun ağacından yaprak olarak imal edilmiş bir teknesi var. Bunlarda 36, 36,5 tekne aralığı var. Bunlarda diyorum arkadaşlar, elimizde şu an 5 tane var. Hepsi de birbirinin hemen hemen aynısı. Sadece bu kapakları böyle koyu olanlar oluyor, açık renk olanlar oluyor. Saplar maun, bazısı da akgürgen oluyor. Sitemizden ona göre seçeneğinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Kapaklı ses çıkış yerimiz var. Normal ses çıkış yeri, pul manyetiğimiz var. Amfiye bağlayabiliyorsunuz. Maun ağacından yapılmış bir sapımız var. Nokta sedefli bir klavyemiz var. Gürgen ağacından yapılmış burgularımız var. Bağlamanın teknesi de sapı da maun, sadece kapak ladin standart olarak. Şu an do akortta ama rahatlıkla do diyez ve re kullanabilirsiniz bu bağlamalarda. Basamadım.
Perdelerde sıkıntı yok da ben hep böyle büyük bağlamalara uzun sapla falan çalmaya alıştığım için küçük bağlama biraz bir enteresan kalıyor elimde. Bazen kaçabiliyor. Hatalar affola. Evet, bağlamamız bu şekilde. Eşik payları, işte perdeler, burgular vesaire bunlar ayarlanıyor. Hassas bir şekilde dikkat edilerek size gönderilmiş oluyor.